Ben Profesör Doktor Işık Tepe, Van Yüzüncü Yıl Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bitki Koruma Bölümü öğretim üyesiyim. Çalışma alanım yabancı otlar ve mücadeleleri. Bugün bu konuda sizinle bazı genel bilgileri paylaşacağım. Yabancı ot kavramı aslında e, bitki koruma ve bitki hastalıkları alanının içerisinde yer almakla beraber e, oldukça geniş bir kavram. Yabancı ot isminde yabancı kelimesi olmasına rağmen aslında yabancı değil. Yani e, şöyle tanımlarsak, insanoğlunun tarımsal faaliyetlerinde yetişmesini istemediği bütün bitkilere biz yabancı ot diyoruz. Ancak <clears throat> bu yabancı otlar yetiştikleri ortamın aslında öz evlatları. Yabancı değil, tam tersi yerli evlatları. Ama biz insanoğlu tabii tarım yaparken kültür bitkisi yetiştiriyoruz. Ee, aslında kültür bitkisi belki de o alanın e, yabancısı. Kültür bitkisi içerisinde yetişmesini istemediğimiz her türlü bitkiye biz yabancı ot e, şeklinde ifade ediyoruz. Ama tekrar ediyorum, aslında bunlar o alanın öz evlatları. Yabancı ot kavramı esasında kültür bitkisi kavramının tersi veya aksi bir kavram da değil. Şöyle söyleyelim. Her an her bitki yabancı ot kavramı içerisine girebilir. Örneğin sizin yetiştirme amacınız eğer pamuksa, pamuk yetiştiriyorsanız, pamuğun içerisinde buğday varsa ve önemli ölçüde sorun oluşturuyorsa o zaman buğday da yabancı ot kavramının içine girer. Çünkü o tarlada amacımız nedir? Pamuk yetiştirmek. Buğday yetiştirmek istemediğimiz için orada buğday yabancı ottur. Ama normal şartlar altında buğday tarlasında, buğday alanında buğday bir kültür bitkisidir. Yani yabancı ot kavramı duruma göre, konuma, ihtiyaca göre değişebilen bir kavram.
Yabancı otlar dedim, biraz önce dediğim gibi aslında o tarlanın, o alanın öz evlatlarıdır dedik. Tabii ki e, o yüzden de onları çok fazla biz kötü ve dışla, e, dışladığımızı söyleyemeyiz. Bizim buradaki şeyimiz şu: yabancı ot bir tarlada, bir kültür arazisinde mutlaka olur, olması gerekir. Bizim e, amacımız tarımsal anlamda, ekonomik anlamda tarımı zarar veriyorsa, yani kaliteyi ve verimi ekonomik bir seviyenin üzerinde zarar verebiliyorsa o zaman biz ona yabancı ot diyoruz. Ekonomik anlamda zarar vermeyen bitkilerin hepsine biz yabancı ot demiyoruz. Bu sebeple yabancı otların hepsinin kökünün kazılması, hepsinin yok edilmesi, doğadan temizlenmesi gibi bir şey asla olamaz. Doğal dengeyi bozmadan sadece verimi belli bir seviyenin üzerinde tutabilecek seviyede biz yabancı otları o ortamda istemiyoruz. Bütün e, şeyimiz bu. E, hesaplamalarımız bunun üzerine gidiyor. Bu sebeple yabancı otların mücadelesinde onlarla e, onları yok etmeyi düşündüğümüz zaman e, belli bir seviyenin altına düşürmeyi hesap ediyoruz sadece. Tabii yabancı otları niye e, yok ediyoruz? Demin söyledim. Bunlar verim ve kalite üzerinde olumsuz etkilerde bulunuyorlar. Bu olumsuz etkilerde e, bulunurlarken aslında diğer zararlılar gibi böyle doğrudan temas ederek, onları yiyerek, öldürerek değil. Daha çok yabancı otun zararını biz bir rekabet sonucunda görüyoruz. Aynı ortamı hem kültür bitkisi hem yabancı ot paylaştığında yabancı ot o ortamın suyunu, o ortamdaki besin maddesini, o ortamdaki e, ışığı paylaşıp kültür bitkisinin daha az istifade etmesine sebep oluyor. Biz buna rekabet diyoruz. Şöyle düşünelim. Bir elimizde bir pasta var. Dört kişilik bir pasta. Bu dört kişilik pastayı sofraya koyuyoruz. Ancak sofraya dışarıdan dört misafir daha geliyor. Veya on misafir daha geliyor. Böyle olunca dört kişilik pasta o on kişiye veya on dört kişiye yetmeyeceği için herkes aç kalıyor. İşte yabancı ot da bu.
Mevcut ortamda, tarlada, bahçedeki besin, su veya ışık gibi düşündüğümüz ihtiyaçları kültür bitkisiyle paylaşıp kültür bitkisinin alması gerekeni daha azalmasına ve onun yoksunluk çekmesine sebep oluyor. E biz de yabancı ot sayısını azaltarak bu paylaşımda kültür bitkisini avantajlı duruma geçirip hem verimi hem kaliteyi arttırmayı planlıyoruz. Yabancı ot mücadelesi bu. Tabii buradan yola çıkarak yabancı otların sadece verim, daha doğrusu besini, suyu ve ışığı e, rakip olup onları azalttığını düşünemeyiz. Yabancı otların çok değişik zararları da olabiliyor. Örneğin eğer bu yabancı ot zehirli bir otsa ürüne çok az karışması bile e, insanlarda veya onu yiyen diğer canlılarda zehirlenmelere sebep olabilir. Böyle ilginç örneklerimiz de var. Örneğin karamuk denilen bir yabancı ot buğday ürününe karıştığında taneleri buğdayla beraber eğer öğütülüp una çevrilirse o unun içerisinde karamuk tohumlarındaki toksik maddeler karışabilir. E o undan ekmek yapıldığında insanları zehirleyebilir. Ki böyle vakalar tarihte olmuştur. Evet, tabii günümüz modern tarım teknolojilerinde bunların e, değişik yöntemlerle bunlara izin verilmiyor. Hem yabancı ot mücadelesi hem tohumların selektörden geçirilip temizlenmesi bu tip zararlı e, sonuçların ortaya çıkmasını engellemektedir. Ancak yine de zaman zaman e, bazı ekstrem örnekleri yaşadığımız oluyor. Örneğin en son geçtiğimiz yıl iki bin on dokuzun sonlarıydı zannediyorum. Ee, ıspanaktan zehirlenen insanlar oldu ülkemizde. Neydi ana sebep? Ispanak hasadı sırasında yanlışlıkla bir zehirli yabancı ot olan şeytan elması bitkilerinin de bitkileri de ıspanakla beraber hasat edilmişti. Beraber bağlanmışlardı ve pazara gönderilmişlerdi. Tabi şeytan elması, Latince ismiyle Datura stramonium dediğimiz bitki oldukça zehirli bir bitki. Sonuç ne oldu? Sonuç, bu ıspanaktan yemek yapan ve o yabancı otla ıspanağın yaprağını çok iyi ayırt edemeyen bazı insanlar onu beraber yemeğini yapıp zehirlendiler. İşte e, yabancı otların önemli zararlarından biri de demek ki zehirlenmelere sebep olmaları.
Bunun gibi tabii yabancı otların zararlarını arttırmak, e, bu konuda daha çok şey söylenebilir. E, yabancı otlar kimi zaman yangınlara sebep olabilirler. E, kimi zaman doğal hayata zarar verebilirler. Kimi zaman tarihi eserlerde parçalanma veya yıpranmalara sebep olabilirler. E, işte arazinin değerini düşürebilirler. Başka hastalık, bitki hastalığı veya bitki zararlısı bazı canlıların ara konukçusu olabilirler. Bunun sayısını arttırmak mümkün. Ama bunları söylerken yine tabii bir taraftan yabancı otların çok kötü ve çok zararlı bitkiler olduklarını da parantez içine almak istiyorum. Esasında evet bize zarar veriyorlar. Onları belli bir alanda kontrol etmek zorundayız. Ama yabancı otlar bu doğanın bir parçası. Onlar doğanın parçası bitkiler. Biz sadece tarıma ve insan faaliyetlerine zararlı olmalarını engelleyip doğadaki varlıklarını devam ettirmeleri konusunda da destek oluyoruz. Yani yabancı otları tümüyle yok etmek, onları ortamdan, doğadan kazımak gibi bir fikrimiz, düşüncemiz asla yok. Onlarla beraber yaşamayı, yabancı otlarla beraber yaşamayı yönetmeyi aslında doğru teknik olarak görüyoruz. Yabancı otların hep zararlarından bahsettik. Biraz da ne kadar zarar verdikleri konusunda bilgi vereyim. Ee, muhtemelen ileriki dönemlerde bu konunun devamını yine anlatacak olduğumuzda daha ayrıntılı bilgilere gireceğiz. Ama şu anda madem zararlarını anlatmaya başladık, zararlarıyla ilgili de birkaç bilgi daha eklemek istiyorum. Şimdi yabancı otlar ve zararları acaba ne kadar önemlidir diye bir soru sorulacak olursa, dünya genelinde veyahut da işte Türkiye genelinde o konuyla ilgili kısa birkaç bir şey söylemek istiyorum. Çok değişik çalışmalar var tabii bu konuda, çok değişik rakamlar da var. Ama e, ortalama olarak, yuvarlak olarak bir şey söylemem gerekirse, dünya üzerindeki bütün kültür bitkilerinde hemen hemen, hatta kültür bitkisi olmayan alanlarda, yani sulama kanallarından tutun da baraj, göl, gölet, tarihi eserler, e, sanayi tesisleri, hava yolları, otoyol veya tren yol kenarları e, ve birçok alanda otların, bitkilerin zararlarını görüyoruz. Bunların hepsini e, toparladığımızda e, yüzde on, on beş, yirmi gibi e, değerlerden yüzde yüze varan rakamlara kadar çıkan zararlarla karşılaşabiliyoruz.
Bazı yabancı otlar vardır ki onların zararlarının e, yüzdeye vurmak bile çok zor. Çünkü o yabancı ot orada varsa zarar en üst düzeydedir. Kesinlikle olmaması gerekebilir. Tahammül edilemeyecek bitkiler de vardır. Ama belli bir oranın üzerinde de, mesela buğdayla ilgili bir genel rakam vereyim. Türkiye'de yabancı otların buğdaya verdiği zarar bölgelere göre değişmekle beraber yaklaşık yüzde yirmi otuz arasında olduğu söyleyebiliriz. Ama yine Türkiye için bir başka rakam vereyim. Hem yabancı ot hem de parazit bitki olan canavar otu diye bir ot var. Yani bu bitkilerde parazit olarak bitkilerin köküne tutunuyor. Oradan besleniyor. En çok domates, tütün, ayçiçeği gibi, hatta mercimek, bakla gibi bitkilerde görüyoruz ülkemizde. Örneğin canavar otunun tütünde veya domateste verdiği zarar yüzde yüze çıkabiliyor. Yani ürünün tamamını yok edebiliyor. Bunu e, tütün yetiştiren veya domates yetiştiren, özellikle batıda mesela salçalık domates yetiştiren çiftçi veya, veya tütün çiftçi veya Trakya'da ayçiçeği çiftçisi canavar otunun bu zarar seviyesini çok iyi bilir. Demek ki canavar otları, e, e, düzeltiyorum, yabancı otlar çok yüksek oranlarda zarara sebep olabilirler. Tabii bu da önemli ekonomik kayıplar demektir. Siz ürünün yüzde otuzunu kaybetmeniz ekonomik anlamda çok büyük bir değer kaybetmeniz anlamına gelir. Ee, bu örnekleri arttırabiliriz. Bir son bir örnek daha vereyim. Ee, çok çarpıcı bir örnek olduğu için. Mesela çeltik tarımında bir tane yabancı otumuz var. Adı darıcan. Darıcan o kadar yüksek oranda zarar verebilir ki çeltik tarımını, yani çeltik ürününün yüzde seksen doksanını yok edebilir. Böyle durumlarda yabancı otlarla mücadele etmemek gibi bir şansımız olmaz. Ya çeltik tarımından vazgeçilecektir ya yabancı otla mücadele edilecektir. Ee, işte böyle yüksek oranda zarar veren yabancı otlar çok ekstrem örnekler olarak karşımıza çıkabilmekte. Evet, dünyada e, ve Türkiye'de e, böyle yüksek oranlarda zarar veren yabancı otlardan Bahsettik. Tabii bu şekilde zarar veren yabancı otlara mutlaka mücadele uygulaması yapmamız lazım. E, mücadelede ben e, çok fazla zaman alacak bir konu olması itibariyle onu başka bir e, sunuma saklamak istiyorum ama kısaca şunu söyleyeyim. Yabancı otlarla mücadelede çok değişik teknikler ve çok değişik e, yöntemler kullanılabilmektedir. Bunların içerisinde mekanik yöntemler, fiziksel yöntemler, biyolojik yöntemler, kültürel yöntemler veya kimyasal yöntemler olabilmektedir. Bunlarla ilgili çok da tartışma vardır. İşte kullanılan bazı özellikle kimyasal yöntemlerin acaba bitkilerde işte kalıntısı olur ve insan sağlığına zararı olur mu? Olursa ne derece olur konusunda çok spekülatif yaklaşımlar da olabilmektedir. Bunları ileride başka konularda yine konuşabiliriz. Ama şunu söyleyeyim, mücadelede biz ziraatçılar ve bitki korumacılar en az insan sağlığına en az zarar verebilecek ve en yüksek mücadele başarısı sağlayabilecek yöntemleri bir araya getirip bunları kullanmayı öneriyoruz ve onların üzerinde çalışıyoruz. Bu yaptığımız işe de entegre mücadele yönetimi diyoruz. Bütün amacımız hem insan sağlığını koruyacak mücadele yöntemlerini ortaya koyabilmek, hem de tabii ki artan dünya nüfusunu besleyebilecek ölçüde tarımda verim ve kaliteyi artırabilmek. Bu ikisini beraber yapmak kolay bir iş değil. Bu bir yönetim işidir. İşte mücadele yönetimi işidir. Bilim insanlarının, bilimsel çalışmaların temel hedefi bunu sağlamaktır. Hepinize şimdilik teşekkür ederim. Bir başka programda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.